Evet arkadaşlar, İsveç'te çıkan maymun çiçeği Türkiye'ye de yaklaşıyor. Ve Türkiye'de Sakarya'da bir tane turist birisi Türkiye'ye gelmiş. Orada şu an hastanede yatıyor. Karantina altında. Şu an İsveç'ten bir günde 6-7 tane uçak geliyor, Türkiye'ye geliyor. Anlamıyorum yani. Başka ülkeler yok mu? Yani ya. Arkadaşlar bir de yeni video geliyor. Maymun çiçeğiyle ilgili yeni video atacağım. Ama üzücü bir haber olduğu için. Arkadaşlar pardon, abim tuvaletini yaptı da.
Komedi komedi.
Sus! Pardon arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.